Galatasaray'da Victor Osimhen fırtınası. Süper Lig'de son iki sezon şampiyonluk kupasını kaldırmasına rağmen bu yıl kötü bir başlangıç yapan ve sürekli eleştirilen Galatasaray'da adeta çiçekler açtı. Nasıl da açmasın? İtalya'dan öyle bir yıldız geldi ki adeta gol makinesi. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda Serie A'da Napoli'yi şampiyonluğa taşıyan forvet Osimhen artık Rams Park'ta gollerini sıralayacak. otuz iki karşılaşmada attığı yirmi altı gol ve yaptığı beş asistle Napoli'ye üçüncü şampiyonluğu getiren Nijeryalı ismi yakından tanımaya ne dersiniz? Birçoğunuz Fabrizio Romano'yu tanımayabilirsiniz. Kendisi İtalya'nın en ünlü spor gazetecilerinden. Yazdıklarının hemen hemen hepsi ya olmuştur ya da olmak üzeredir. İşte o Fabrizio iki Eylül akşamı, yani pazartesi günü eski adıyla Twitter'dan, yeni adıyla X'ten öyle bir iddia ortaya attı ki önce İtalya sallandı, ardından artçısı Türkiye'yi vurdu. İddia aynen şöyleydi. Victor Osimhen Galatasaray'a kiralık olarak katılmayı kabul etti. Osimhen'in Napoli'de serbest kalma maddesinin yüz otuz milyon euro yerine yetmiş beş milyon euro olmasını da kabul etti. Bu iddia anında spor dünyasını karıştırmaya yetti de arttı bile. Çünkü ünlü golcüyü başta çizmede olmak üzere birçok kulüp kadrosunda görmek için can atıyordu. Ama onlardan hiçbirisi başarılı olamadı. Çünkü bir kulüp vardı ki işi çoktan bitirmişti. O da Galatasaray'dan başkası değildi. Başkan Dursun Özbek gizli saklı görüşmelerden sonra ünlü golcüyü Türkiye'ye gelmesi için ikna etmişti. Kapalı kapılar ardında sürdürülen transfer sürecinin perde arkasından da bahsedeceğiz elbet ama dediğimiz gibi ilk önce Victor Osimhen. Afrika'nın en fakir ve en sıcak ülkesi Nijerya. Ülkenin en büyük şehri ve eski başkenti Lagos. Büyük olmasına bakmayın siz, sonuçta fakirliğin, hastalığın, kaosun kol gezdiği bir bölge Lagos. Halkın önemli bir geçim kaynağı Atlas Okyanusu'ndan çıkan çeşit çeşit balıklar. Onlar için okyanus veli nimet. yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz doksan sekizde küçük bir kasabada dünyaya gelen Victor Osimhen ise futbolcu olmasaydı büyük ihtimal aile büyükleri gibi ya işçi olacaktı ya da balıkçı barınaklarında ağ tamir eden, denize açılan, balık satan birisi. O günlerde Lagos'un arka sokaklarında yaşayanlar için hayatta kalmak bile büyük bir mücadeleydi. Osimhen yedi çocuklu bir ailenin en küçüğü olarak yoksulluğun pençesinde debelendi durdu. Ancak o çalışmaktan, Okumaktan çok futbola meraklıydı. Kendisi küçük ama hayalleri çok büyüktü. Osimhen'in hayatı meşin yuvarlak tutkusuyla şekillendi. Lagos'un tozlu sokaklarında çıplak ayakla oynadığı futbol zamanla onun için bir kaçış, bir umut ışığı haline geldi. Zaten en büyük futbolcular da Brezilya, Arjantin gibi sokakta çıplak ayakla top oynayan çocukların arasından çıkmıyor muydu? Küçük yaşlardan itibaren topa olan yeteneği dikkat çekmeye başlamıştı. Ancak bu yeteneği onu büyük bir başarıya taşıyacak kadar yeterli miydi? Öyle ya, Lagos'un on binlerce caddesinde, toz toprak dolu sokaklarında binlerce çocuk üzerinde yırtık formalarla günün yarısını top peşinde koşturuyordu. Osimhen onların arasından sıyrılabilecek miydi? Dikkat çekebilecek miydi? En önemlisi de şans ona gülecek miydi? Cevabı siz de biliyorsunuz ancak hemen biz söyleyelim. Kader ağlarını çoktan örmüş o yalın ayak, kan ter içinde sabahtan akşama kadar futbol oynayan minik çocuk bir dünya yıldızı olacaktı. Okuldan toprak sahada top oynamak için kaçan Osimhen'in babasına yakalanması çok da uzun sürmedi. Kulağından tuttuğu gibi onu tekrar okula götürdü. Hem de defalarca. Ama ne fayda. O kendisine bahşedilen yıldız pelerinini bir gün giyeceğini çok iyi biliyordu. Babası da baktı ki o küçük yaramaz çocuk bu sevdadan vazgeçmiyor, eli kolu bağlı, yazdırdı onu futbol okuluna. O artık amatör ligde oynayan bir yıldız adayıydı. Ama fakir bir çocuk için en önemlisi artık hem bir kramponu vardı hem de sağlam bir forması. Her şey o kadar güzel gidiyordu ki babası okul müdüründen duymadığı övgüyü antrenörlerden, onu seyredenlerden duyuyordu. Bir zamanlar okuldan kaçıyor diye kızdığı oğluyla gurur duymaya bile başlamıştı. Hayat ne kadar garip değil mi? Biz çocuklarımız okusun, iyi bir eğitim alsın diye hayal kururken o baba artık minik oğlunun futbolcu olması için dua ediyordu. Dua ediyordu çünkü Osimhen aileyi fakirlikten kurtaracak tek kurtuluş yoluydu. Osimhen yedi yaşına gelmişti. Üstelik her şeyde çok iyi gidiyordu. Ama dedik ya hayat gariptir diye. O tarihlerde Batı Afrika'yı kasıp kavuran Ebola virüsü Lagos'u da vurdu. Hem de ne vurma. Birçok kişi hastalığa yenik düştü ve hayatını kaybetti. Aynı koronavirüs pandemisi. Birçok futbol okulu kapandı, eğitim durdu, insanlar işe gidemez hale geldi. Onun için artık hayat da bitmiş gibiydi. Bir süre derme çatma evinde oturdu. Ama bu böyle olmayacaktı. Pes etmek kitabında yoktu. Sokağa çıktı ve günlerce, aylarca tek başına topla antrenman yaptı. Arkadaşları gibi vazgeçmedi ve dünya yıldızı pelerinini takmak için çalışmalarına devam etti. Virüs tehdidi geçince artık bambaşka bir Osimhen vardı. Herkes geri kalmış ancak o tam tersi fırtına gibi sahada esiyordu. Bu çalışması ona ne mi kazandırdı? Nijerya U on yedi milli takım formasını. Artık o ailesinin, akrabalarının, arkadaşlarının gururu, milli takım Futbolcusuydu. Bu gelişme onun hayatında kırılma noktası oldu. iki bin on beş FIFA U on yedi Dünya Kupası'nda harikalar yarattı. Sahada herkes birer yıldız, oysa adeta kutup yıldızı gibiydi. Takımı o yönetiyor ve sahada bir komutan edasında gollerini sıralıyordu. Goller ardı ardına gelince Nijerya'da elbet şampiyonluğa ulaştı. O ise on golle turnuvanın bir numaralı ismi oldu. Bu başarı onu bir anda Avrupa kulüplerinin radarına soktu. Almanya'nın Wolfsburg takımı genç yeteneği hemen kadrosuna kattı. Ancak Almanya'da hayat onun için kolay olmadı. Sakatlıklar ve uyum sorunları onun kariyerini yavaşlattı. Demiştik ya pes etmek kitabında yok diye. Yine vazgeçmedi, yine kaderine boyun eğmedi. Bu sefer rotayı Belçika'ya çevirdi. Charleroi'ya kiralanması onun için yeni bir başlangıç oldu. Burada gösterdiği performansla tekrar parladı. Artık Avrupa futbolunda sözü geçen bir yıldızdı. Çok geçmeden Fransa'nın Lille takımı onu almak için devreye girdi. Kısa süren pazarlıkların ardından Lille imzasını attı. Orada geçirdiği başarılı sezonla hemen hemen her gün, her hafta manşetlerde yer aldı. iki bin yirmi yılında İtalya'nın köklü kulüplerinden Napoli onu rekor bir ücretle kadrosuna kattı. Napoli'de geçirdiği ilk sezonlar zorluklarla doluydu. Sakatlıklar, uyum sorunları ve Covid on dokuz pandemisi onun performansını olumsuz etkiledi. Kariyeri zorluklarla geçen, fakirlikle mücadele eden Osimhen için bu da bir geçiş süreciydi. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda Serie A'da fırtına gibi esti. Napoli'yi sırtlayan performansıyla İtalya'da yılın en iyi oyuncularından biri olarak gösterildi. Fakat kaderin onun için hazırladığı yeni bir sürpriz daha vardı. iki bin yirmi dört yazında Türkiye'nin en büyük kulüplerinden Galatasaray onu transfer etmek için harekete geçti. Sarı Kırmızılı kulüp uzun süredir adına yakışır büyük bir forvet arıyordu ve Osimhen bu rol için biçilmiş kaftandı. Transfer süreci sancılı geçti. Napoli'nin onu bırakmak istememesi, Cimbom'un ise ısrarcı tavrı bu süreci uzattı da uzattı. Nihayetinde büyük bir mali fedakarlıkla Galatasaray Victor Osimhen'i kadrosuna kattı. Başkan Dursun Özbek defalarca telefon görüşmesinden sonra kesenin ağzını açmış ve transfere son noktayı koymuştu. İstanbul'a adım attığı ilk günden itibaren daha antrenman sahasına bile çıkmadan sarı kırmızılı taraftarların sevgilisi oldu. Çünkü taraftar uzun süredir bir yıldızı takımda görmek istiyordu. Bu da Osimhen'den başkası değildi. Yeni sezonda Galatasaray'ın şampiyonluk yolunda en büyük kozlarından biri olacağı şimdiden kesin. Saha içindeki liderliği, bitiriciliği ve hızı Türk futboluna yeni bir soluk getirecek. Osimhen için bu sadece bir transfer değil, yeni bir Maceranın başlangıcıydı. Bu transfer öyle ki sadece Aslan'ı değil, şampiyonluğa kesin gözüyle bakan Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin de moralinin bozulmasına yetti. Nijeryalı yıldız için sadece Galatasaray devrede değildi. Dünyanın en ünlülerini kadrosunda toplayan Arabistan'ın Al Ahli takımı da onu kadrosunda görmek istiyordu. Napoli Arap kulübünden Al Ahli'nin teklif ettiği seksen milyon euroya ek olarak beş milyon euro daha isteyince bu transfer suya düştü. Dedik ya Başkan Özbek kesenin ağzını açtı diye. Gelelim sözleşme şartlarına. İtalyan basınında çıkan haberlerde Galatasaray'ın Osimhen'in on bir milyon euroluk maaşının tamamını ödemeyi kabul ettiği öne sürüldü. Videomuzun başında da dediğimiz gibi ünlü gazeteci Fabrizio Romano'nun haberine göre Osimhen Napoli'den serbest kalma maddesini yüz elli milyon eurodan yetmiş beş milyon euroya indirmesini istedi. Osimhen'in ayrıca sözleşmesine büyük kulüplerden teklif gelmesi halinde Ocak ayında sözleşmesini feshetme maddesi ekletmek istediğini de belirtti. Bu kadar fedakarlık eden bir futbolcunun Türkiye'ye gelmesini ne kadar istediği de en büyük göstergelerden birisi değil mi? Bir de Napoli ile Osimhen arasında yaşanan TikTok krizi var. Bu krizden bahsetmemek olmaz. Şöyle özetleyelim. Napoli'nin TikTok hesabından geçtiğimiz günlerde bir video paylaşıldı. Bu video iplerin kopmasında büyük bir rol oynadı. Ekranlarda pazar günü Bologna ile oynanan maçta Osimhen'in kaçırdığı penaltı vardı. Nijeryalı topçu çok ince ve hızlandırılmış bir şekilde seslendirilerek "Bana penaltı ver lütfen" diye bağırmış gibi gösteriliyor. Yani tamamen montaj. Yine TikTok hesabında Osimhen'i bir kokonat olarak tanımladıkları videoda tepki çekiyor. Aynı zamanda paylaşımdaki ırkçılık alt metni de büyük tartışma konusu oluyor. Napoli kulübü her iki videoyu da daha sonra sildi. Silmesine sildi ama artık iş işten geçmişti. Bunun üzerine yirmi dört yaşındaki Nijeryalı futbolcu Instagram hesabından Napoli formasıyla görüldüğü bütün paylaşımlarını kaldırdı ve köprüleri yıktı, attı. Ardından Osimhen'in menajeri Roberto Calenda da bir açıklama yaparak Napoli'nin TikTok resmi profilinde yaşananlar kabul edilemez. Victor'la alay eden bir video kamuya açık şekilde yayımlandı ve ardından biraz geç kalındıktan sonra silindi ifadesini kullandı. Bu olay gerilen iplerin tamamen kopmasına neden oldu. Bize göre çok da iyi oldu. Belki de bu kriz yaşanmasa Osimhen Galatasaray'a gelmeyecek ve Türk futbolu böyle bir yıldızı izleyemeyecekti. Artık o sarı kırmızılı forma için ter dökecek, Rams Park'ta gollerini Cimbom taraftarı için atacak. Sizce Osimhen bu sezon gol kralı olup Icardi'nin tahtını sallar mı? Bekleyelim görelim.